Buyurun.
Şelale Hanım oğlunuz.
Girdin mi denize?
Girdim.
Ay yalan deme.
Vallahi aa, halime bak, mayom sırılsıklam.
İyi. Eşi bol bol gireydin.
Anne nasıl sıcak, girmemek mümkün değil.
He.
Attım kendimi sulara.
E niye daha erken?
Anca gideceğim, hazırlığım var biraz.
Gece on ikiye kadar.
Neyse, annesinin güzeli.
Gitme biraz otur be.
Kendine, kendine iyi bak.
Azıcık otur şunu kalk.
Dur iyi bir soda içeyim. Aç, don, şey, mayom ıslak.
Islak ben kaldırırım şeyi.
Ha, dur ha. Ben nereden bileyim anne, bana soru soruyorsun.
Sormadın mı?
Yengemle çocuklar aşağıda güneşleniyorlar.
Memo yok mu?
Yok.
He derler.
Kardeşiniz de yok. İnmiyor iki gündür.
Aa, sabah erkenden oradaydı saat ikiye kadar.
Hayret.
Bera, denizde var ya, kenarda yüzüyor, ileri gidemiyor.
Niye?
Niye dedim? Korkuyorum ben artık oraya gitmeye diyor.
Aa, o da boğazdan denize atlardı.
Ya dedim boğazlarda güzel. Ne bileyim diyor, şimdi gidemiyorum.
Allah Allah.
Ya
Panik atak.
herhalde.
Aa.
Vallahi.
Oğlunuz gidiyor Şelale Hanım.
Gitme kal. Kaşı diyor kızlar.